Çocuklar ben sepetimi aldım geldim. Bana arabalarınız var mı güzel?
Çok fazla var.
Neler var? Ay bakayım bir. Acaba hangisini alsam ya? Bakar mısınız?
Etmiyoruz biz.
Harika arabalar. Heh, ben şunu beğendim.
Hayır.
Kaç lira?
Hayır.
Satmıyor musunuz?
Evet, Ömer'le bizim bunlar.
Nasıl yani? Ben bunu almak istiyorum. Sepetime koyacağım. Satmıyor musunuz? Ama ben ağlarım. Çok üzülürüm.
Sadece böyle süs görünüyor.
Sadece süs mü bunlar? Satmamak için mi? <gasps> Şunu çok beğendim. Bu ördek benim olsun mu? Satmıyor musunuz? Ya bunu da mı? Acaba kararınızı değiştirir misiniz ki? Bir dakika bakayım.
Burada adım.
Belki içinden bir tanesini satarsınız.
Ben sana ben bunu.
Ah, bunu bana mı verdin? Ay çok teşekkür ederim Ömer, ne kadar iyi kalplisin ya. Çok mutlu oldum ben. Ah, Yusuf da bana veriyor.
Şu ördeği al.
Hem de pembe.
Şu ördeği de alabilirsiniz.
Pembe. Gerçekten mi? İnanmıyorum. Tamam, sepetime koyuyorum. Bir tane ördek koydum.
Sana da bunu verdi.
Bir tane yılan gibi bir tane araba koydum.
Sana da bunu verdi. Sana da bunu verdi.
Ve bu pembe arabayı da, bu mavi arabayı da Ömer verdi. Bunları da mı bana veriyorsun Ömer?
Veriyorum.
İnanamıyorum. Yusuf sen ne yaptın böyle, bana bütün arabaları hediye mi ediyorsun?
Evet.
Hani satmıyordunuz? Ne oldu?
Vazgeçtik.
Vaz mı geçtiniz? Ay doldurayım sepetimi. Benim ne kadar çok arabam oldu. Peki bir şey sorabilir miyim?
Bunu da alabilirsiniz.
Şunu istiyorum ben. İçinde tamir aletleri var o yüzden. Olur mu?
Alabilirsiniz.
Alabilir miyim Ömer? Alabilir miyim?
Hadi.
Bunu alabilir miyim?
Al.
Tamam, bunu da koydum. Aa tamam, zaten sepetimde yer kalmadı. Baksanıza.
Size bunları veriyorum.
Ben bunları da alayım alayım. Ne kadar?
Motorsiklet de var.
Oo, Hot Wheels'ın motorsikleti, inanamıyorum.
Munster Truck.
Of, inanmıyorum. Bayılırım Monster Truck arabaları ama sığmıyor. Sığmıyor, bu ne yapacağız? Heh, durdu tamam, sığdı sığdı tamam. Tamam. Tam daha fazla araba vermeyin bana, taşıyamam ben o kadar arabayı bak.
Kaç para oldu biliyor musun?
Yeter. Sen bana bunları hediye etmemiş miydin?
Ama bir tane yine bir.
1 lira mı? Ay çok korktum.
Hepsi bir para.
Çünkü param yok o kadar ya. Hediye ettin sandığım için ben hepsini aldım. Yoksa almazdım ki o kadar arabayı. O kadar param yok ki benim. Tamam, ben sana 1 lira veriyorum, al. Al. Al 1 lirayı. Hı, koy cebine. Tamam. Teşekkür ederim. Ben de artık sepetimi alıp gidebilirim. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.